Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz. Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz.
Geçtiğimiz cuma günü iki kadın bir erkek tarafından canice katledildi. Hem de tüm öldürme isteğini sosyal medyada rahatça paylaşmış ve herhangi bir adli süreçle karşılaşmamış bir erkek tarafından. Yine geçen hafta Beyoğlu'nda iki erkek bir kadını taciz etti. Bu daha önce de suç kayıtları bulunan failler hemen salıverildiler. Ancak sosyal medyadan tepki koyduğumuzda bir zahmet tutuklandılar. Ve ne zaman yardıma ihtiyacımız olsa, güvensiz hissetsek, hiçbir polisi yanımıza bulamadığımızda bugün burayı sarmış olan polisleri görüyoruz.
Her gün başka bir kadın cinayeti haberine uyanıyoruz. Tacizciler, tecavüzcüler cezasızlık politikalarıyla ödüllendiriliyor. Biz kadınlar devletin koruduğu erkekler tarafından her gün katlediliyoruz. Bu sistematik erkek şiddetini bahanelerle aklayamazsınız. Taciz, şiddet, cinsel saldırı, cinayet faili erkekler ne deli, ne uyuşturucu etkisinde, ne bilgisayar oyunlarından etkileniyorlar, ne dinledikleri müzik yüzünden öldürüyorlar. Öldürüyorlar çünkü yapabiliyorlar. Çünkü bu devlet söylemleriyle, cezasızlıkla, ceza indirimleriyle bu yolu açıyor. Kadınlar öldürüldüğünde bu adam deliydi deniyor, hasta deniyor ama bu deli, hasta adamların hiçbirisini öfkelendiğinde patronunu öldürürken, patronuna şiddet uygularken görmüyoruz. Çünkü o zaman bir ceza alacağının çok farkında ama bir kadını öldürmenin cezasız kalacağının farkında olduğu için biz bu şiddete maruz kalıyoruz ama çaresiz değiliz, yalnız hiç değiliz. Kadınlar birbirimizin elini tutuyoruz ve tutmaya devam edeceğiz.
İkbal Tuner isyanımızdır.
Ayşenur Halil isyanımızdır.
Ayşenur Halil isyanımızdır.